Burası Ukrayna'nın Lviv şehrinde büyük bir pazar. Tüketici pazarı, köylü pazarı da diyebiliriz bizim o yöreye göre baktığımızda. Mandalin 40 grivni yani 10 TL'ye falan geliyor. Kabak 70 grivni, salatalık 55 grivni, nar 90 ile 110 grivni arasında iyi nar. Bakıldığında bizdeki kaliteleri burada göremiyoruz. Şimdiden bazı arkadaşlara izleteceğim bunu. Şataf dediğimiz koparıp attığımız mandalina. Şu anda 40, 38-90 grivni yani 10 TL'ye geliyor.
Evet. Türkiye'de ne kadar bu
Bunu biz toplamıyoruz.
para diye satmıyoruz. Ha, toplamıyoruz.
Bunu toplamıyoruz. Toprağa atıyoruz. Tabii bibere baktığımızda ben bu pazarda hiçbir tane yeşil biber görmedim.
Evet.
Kırmızı biber var. Acı biber hiç yok zaten. Yani bakın hep şeyli.
Evet.
Yani bunu ülkeye nasıl sokmuşlar onu bilemiyorum. Mesela deminki dediğimiz mandalinalar Akdeniz sineği diye biz bunları hep atarız bakın. 20 grivna. Uyuz, Akdeniz sineği hepsi mevcut. Şu portakalı görüyorsunuz hep lekeli. Soğuk vurmuş tekrar şey olmuş.
Hmm.
Evet. Alo. <laughs> Lahanayı görüyorsunuz.
Evet.
35 grivni.
Yani bu 9 lira filan.
Yani 9 lira falan.
9 lira.
Evet. İkinci sınıf. En iyisi, buranın en iyisi Türkiye'nin 3. sınıfı. Buradan yapıyor. Her kalitede istediğimiz mal var. Her ülkenin de aşağı yukarı malları var ama Türkiye'de narenciye olarak en fazla da Türkiye'de. Çünkü halk pazarıyla burayı kıyasladığımız zaman arada %20'lik 25'lik bir fark var.
Mandalina 34.
Evet, mandalina hal fiyatı 34 grivni. Onu biz Türkiye'ye çeviririz ne kadar yapacağını daha sonra. Nar 60 grivni, portakal 40'tı galiba, 40 grivni.
40 lira.
Limon 60 grivni.